Son günlerde özellikle denizde boğulma vakaları sıkça duyulmaya başlandı.
Klinik biyokimya uzmanı Doktor Ali Coşkun, Ordu'da peş peşe yaşanan boğulma vakalarına dikkat çekti. Özellikle rip akıntısı ve şiddetli dalgaların olduğu denizlerde yüzmekten kaçınılması gerektiğini söyledi.
Karadeniz'in rip akıntısı oluşturabileceği asla gözden çıkarılmamalı ve dalgalı denizlere girilmemeli. Rüzgarlı havalarda denize girilmemeye özen gösterilmeli. Mutlaka denize girilirken yanımızda erişkin başka bir arkadaşımızın da olmasına özen göstermeli ve kalabalık yerlerde denize girmeliyiz. Ve mutlaka denize bilmediğimiz ortamlarda, bilmediğimiz coğrafyalarda denize girmemeliyiz. Hele yabancı isek o deniz ortamına mutlaka orayı bilen birileriyle o denize girmek lazım.
Can kurtaranların bazı durumlarda vakalara ulaşamadığına da değinen uzman doktor Coşkun, özellikle yurt dışında etkin olarak kullanılan Festi denen can kurtaran robotun Karadeniz kıyılarında da bulundurulması gerektiğini söyledi.
Bir de son yıllarda can kurtaranlar da evet çok önemli. Gerçekten can kurtaran olması denizde boğulma vakalarının önüne geçebiliyor ama can kurtaranlar da çok aşırı dalgalı denizlerde her yere çabuk gidemiyorlar en azından. Bazen hiç gidemeyebiliyorlar. Bunu önlemek için internette de görebilirsiniz. Özellikle kullanılabilen, yani robotik olarak kullanılabilen bir bot yapmışlar. Bunu özellikle Uzak Doğu ülkelerinde yapmışlar ve sahillerde kullanabiliyorlar. Bu kontrol edilerek, dışarıdan otomatik kontrol edilerek kumandayla o denize konarak bot, o da çok fazla bir alan kaplamıyor. İşte bir insanın kolları kadar bir şey. Bu kazazedeye ulaştırılıp kazazedenin buna tutunması halinde aynı otomatik kontrolle tekrar sahile kadar getirilebiliyor kazazede veya denizde boğulacak kişi. Böylece hayatı kurtulmuş oluyor. Böyle teknik imkanlardan da yararlanılabilir. Ben inanıyorum ki belediyelerimiz de bu konuda çalışma yapıyordur. İnsanlarımızın hayatını tehlikeye atmadan böyle robotik olarak kodlanabilen, kumanda edilebilen cihazların, botların, can kurtarma botlarının kullanması tabii ki hem bize hız kazandırır, oraya gitmekte çabukluk kazandırır, hem de daha güvenli bir kurtarma sağlayabilir. Bu konuya da özellikle belediyelerimizin ilgilenmesini istiyorum. İnşallah denizlerimizde hiçbir boğulma vakasıyla karşılaşmayız.